Söylesen.
Şu ahorda karamalını söyle koysanız.
<laughs> Evet, ne
<laughs>
Ahorda Karamali nedir?
söyleyeceğiz? Şöyle yayla köçürenlere beraber ne söyleyeceğiz siz?
Ha. Ahorda Kara Mali yar, ahorda Kara Mali.
Tanda aramali yar, itanda aramali.
Tanda aramali yar, itanda aramali. Bir doch eski yari yar, durduk eski
İturdu eski yari.
Eski yari yar.
yeniden aramalı
Buradayım burada. Söylemeye gerek yok, buradayım.
Amali yar, yeniden aramali yar.
yar, yeniden aramalı. Çakmak çaktım kar yandı, çakmak
Diğer
Maçaktım.
çaktım kar yandı, yere düştü yer yandı ya.
Yere düştü yer yandı. Ay maşallah.
Ben bir yar sevmeyin yar, ben bir sevmeyin.
Mayınan
Altmış para köy yandı yar, altmış para köy yandı.
diyar, altmış para köy yandı yar.
O gülüm o çiçeğim yar, o gülüm o çiçeğim.
Varsın yansın.
Sinskalli dürle çegüm yar, linskalli dürle çegüm.
Seçeyim yar.
Bugün taşa vurdular yar, bugün
Dilar yar, bugün taşla vurdular.
ayvaların
Larun hudası yar, ayvaların hudası.
hudası,
Ha bu çiçekleri de
Sözünü doğru söyle, sözünü doğru söyle.
yar.
Dadaların dadası yar, dadaların dadası.
Siyar tadaların tadası yar. Hay maşallah. Yüreğine sağlık. Bunlar bir hatıra kalsın.
he.
Ee, belki de gelecekte e, torunlarınız dinler. Torunların torunları dinler.
Tabii.
Hepsi hatıra kalsın. Uşhum Yaylası'ndan e, herkese selam olsun. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim Asım kardeş. Sağ ol, Allah razı olsun.
Çiçekler de safran.
Senden de razı olsun.
Çiçekler tabii, yayla köçürenler hepsi.
Yayla çiçekleri.
Safran çiçeğiydi.
Evet.
Bunlar safran çiçeğiymiş.
Evet.
He.
Safran.
Safran bu işte.
Evet.
Asım'ın sayesinde Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Bizi onurlandırdı.